dakika içinde eğitim alanında olacaksınız. Fethi, tam 3 dakikanız var. Emredersiniz. Hadi beyler. Ben hazırım oğlum zaten. Abi vallahi ben de senin gibi takılacağım artık ya. Hiç çıkarmayacağım kamplajı üstünden vallahi bak. Tabii oğlum, çok pratik. E dinlemiyorsun ki abin hiç. Doğru söylüyorsun abi. Sizsiniz beyler. Hadi uyanın artık. Şu aracın içindeki reyneyi kurtarmak için tam 30 saniyeniz var. Acaba kaç kişiler? Kaç kişi olsun istersin Mansur? O açıdan söylemedim komutanım. Belki bir, belki on, belki yüz. Sizin önceliğiniz. Her an her şeye hazırlıklı olmak. Hazır mısınız? Hazırız komutanım. Süreniz Hı. başladı. kır Kar. kır! 34 saniye ve bir şehit. Fezula öldün. Esma Hanım nasıl? Beni elimde Türk bayrağıyla görünce. Ne olacak? Yıkılacaklar. Sırf Mehmet Örlüğünüz yüzünden. Bu acıyı onlara yaşatmak zorunda mısınız? Bu acıyı onlara yaşatmaya hakkınız var mı? Mücahit. Arkadaşın kollarında şehit oldu. Neden? Aynı adam aldık kontrolü. Almayacaksınız. Şimdi kendi aranızda konuşun. Herkes kendi mevkiindeki adamı alacak. Bu son şans. Sıra başladı. Haylaz, bana bak. Bu sefer de ölürsen gebertirim oğlum seni. Ne dersiniz? Şoför bende. Şoför yanı, orta bende, sağ arka bende, sol arka bende komutan. Hazır olun. 19 saniye. Ne o beyler? Kurdele falan mı bekliyorsunuz? Siz Türk Silahlı Kuvvetlerinin en seçkin askerlerindensiniz. Siz bir takımsınız. Birinizin canı, hepinizin canı demek. Kimse size öldükten sonra bir daha şans vermeyecek. Anlaşıldı mı? Emredersiniz. Beyler. Siz ne düşünüyorsunuz şu malum konuda? Hangi konu abi? Menemen. Soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Ee, eh. soğansız menemen de mi var ya? Al işte. Hem Türkçe hem lezzet katili. Keşanlı. Oğlum sen manyak mısın? Soğanlı menemen mi olur lan? Lahmacun mu bu? O, melemen durum, melemen. Aga da adını söyleyemiyorsunuz ya. Ayrıca soğansız melemen olmaz. Menemeni bilmem. Hiç yemedim. Görmedim de. Abiler, bu konu pilava ketçap sıkmaya kadar gider. O yüzden yol yakınken dönelim. Ha? Ha? Kurye yuvaya girdi. Sıra yuvanda. Al işte. İtağın çomuğu hazırla. Geldi suratsız herif. Beyler. Ivan depoya girer girmez biz de giriyoruz. Tamamdır. Orada. Telefonu çaldı aga. Abi adam gidiyor. Nereye kaçıyor lan bu kurye? Ne yapalım? Allah kahretsin. Takip edilmişiz. Bas kaza bas bas bas. Allah kahretsin fark etti bizi. Bas geç bas. Elimizden kaçırmayalım. aşık. Komutanım, şu kavşaktan dönecek mecbur. Oradan sonra çıkacak tek yol Kolatlı yolu. Ee, o yolda boş bir yol, kullanılmayan bir yol. Orada sıkıştırırız aga. Keseriz önlerini alırız İvan'ı. İleride ışıklar var. Durmaz bunlar. Biz de durmayız. Bas Keşanlı, bas. Dur şu kırmızıda. Herifler peşimizde İvan. Durursak mahvoluruz. Dur dedim. Abi kırmızı durdu. Ne yapacağız şimdi? Ne yapıyor lan bu? Ufaklık. Ne yapıyorsun burada? Gel. Gel bir şey soracağım gel. Çocuğu yanına çağırıyor. Sultanım Ali değil mi Allah kahretmesin. Senin ne işin var orada? Ali! Ateş abi! Bas, bas, bas! Bas çocuğu aldı, bas! Yol kapalı. Gel yola gir, gel yola gir. Bırak! Sola kırdılar, sola kırdılar. Aga yakala şunu. Gördüm, gördüm. gidiyor. Keşanlı bas, Keşanlı bas. Bizi kolumuza bağla. Arabanın içinde çocuk var. Ateş demeyeceğimizi biliyor tabi. Vakam reç. Durak. çetin! İyi, gel gel gel! Allah kahretsin! Ateş edemeyiz, arabada çocuk var. Sakın, sakın arabaya ateş etmeyin! İyi, dikkat! giderse hepimiz vurulacağız beyler. Devam et, devam et. Takipte kal. Bulacağız bir yolunu. Abi durmuyor. Ne yapacağız? Önlerini kıracağım. şanlı Adamları sıkıştıracağız. Başka çare yok. Hemen kırıyorum önlerini. Lanet olmasın Dikkat edin beyler. Dört kişiler. Hepimizin bir adam olması lazım. Arkası ben Arka o bende. Arkası ol bende. Topar bende. İvan nerede? Bir adım daha atarsanız çocuk ölür. Ateş abi yardım et ne olur. Sakın korkma aslanım. Sakın korkma. Sana hiçbir şey olmayacak. Beni bırakın. Hiçbir şey olmasın. Yoksa çocuğa veda edersiniz. Şş, sakin ol. Sakın çocuğa bir şey yapayım deme. İndirin silahları. Önce çocuğu bırak. Bak yaklaşmayın dedim. Bir adım daha atarsan, çocuğu öldürürüm. Sizi uyarmıştım ama. Ateş abi! Geçti Aslan. İyi misin oğlum? Çok korktum abi. Korkma. Korkma, korkma. Ben buradayım. Islanın benim canım. Nasıl çıktın lan spa yetimhaneden sen? Bakkala diye çıktım abi. Bir daha sakın çıkmayacaksın, tamam mı? Sakın. Aslanım benim. Kim daha bunlar? Kötü adamlar kardeşim, kötü adamlar. Sen hiç o tarafa bakma, gel biz arabaya gidelim hadi. Hadi gel. Burada. Sağ olun. Zor bir görevdi arkadaşlar. Yine alnınızın akıyla üstesinden geldiniz. Tebrik ederim. Sağ olun. Sağ olun. Komutanım, İvan'daki diskin içinden ne çıktı? Henüz belli değil. Derya Hanım ve teknik ekip ilgileniyor. Programı şifrelemişler. Henüz erişimi sağlayamadık ama çözeceğiz. Bu görev bitti. Yeni bir göreve hemen başlıyorsunuz arkadaşlar. İstihbarattan eyleme gizli ve çok önemli bir görevlendirme geldi sizinle paylaşacak. Hep beraber toplantı odasına geçelim. Oturun arkadaşlar. Beyler, Ankara'dan şimdi yeni ve çok gizli bir görev emri geldi sizin için. Eylem detayları anlatacak. Evet, istihbarattan aldığımız bilgiye göre terör örgütü çok büyük bir eylem planlıyor. Hem yurt içinde hem yurt dışında büyük eylemler gerçekleştirecekler. Ve bugün bu eylemleri gerçekleştirecek 12 kişinin içinde bulunduğu listeyle geçirildi. Bugüne kadar onlar saldırdı, biz savunduk. Ama artık yeter. Ankara'da bu konuda son derece kararlı. Bu gördüğünüz 12 kişi Bunların yüzlerine iyice bakın. Zihinlerinize iyice kazıyın. Bunlar örgütün en tepe kadrosundaki 12 kişi. Şimdiye kadar mücadele ettiğimiz teröristlerin en sinsi, en tehlikeli ve en güçlü olanları coğrafyaya angaja bazı istihbarat örgütlerinin kirli yüzleri tarafından yönlendirilip korunuyorlar. Gizlenme, şaşırtma, yanıltma ve aldatma tedbirlerini son derece iyi uyguluyorlar. Bundan sonra vazifeniz bu 12 kişiyi bulmak beyler. Hangi delikte olurlarsa olsunlar. İster mağarada, ister yerin 7 kat altında. Bu kare listedekiler tek tek bulunacak. Şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak. Halkımızın güvenliği, bayrağımızın şerefi için şimdi burada bana hepiniz söz verin. Bu adamların hepsini tek tek yakalayacaksınız. Gerekirse diri, gerekirse ölü. Söz mü? Söz verdiler. Söz, söz mü? Söz, söz o, Allah yardımcınız olsun. Söz. Dikkat. Oturun beyler. Komutanım, Dragon'ın sistemden ne aldığını bulabilmişler mi? Henüz belli değil. İstihbaratın bilgi işlem birimindeki arkadaşlarımız araştırıyorlar. En kısa zamanda bulacaklar inşallah. İnşallah. Biz de bu sırada yeni görevimize odaklanacağız. Baran Becret, Dragan'dan emir alan 12 kişilik kara listemizin ilk adı. Yani yeni görevimiz. Şunun tipine bak ya. Baran bölgede zorbalığıyla nam salmış bir örgüt lideri. Bu adam uzun yıllardır dini kullanarak iç çatışmalar çıkarıyor. Özellikle Anadolu'da mezhep çatışmalarına zemin hazırlamak için hassas bölgelerde doğrusal ve asimetrik saldırılar düzenliyor. Bölgesel toplum mühendisliği yapıyor. Tam bir fitne fücur adamı. Kardeşi kardeşe kırdırıyor yani. Aynen öyle. Hem de en kutsallarına. İbadethanelere saldırarak. Bu alçakların ne saygısı var komutanım? Allahsız kitapsızlar. Bütün bu ibadethanelere yapılan hain saldırıların altında yine tek isim var. Baran beceret. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Komutanım, peki bu manyağa nasıl ulaşacağız? Baran bütün eylemlerini mekanından yönetiyor. Hiç dışarı çıkmıyor. Ama elimizde bir bilgi var. Baran'ın oğlu Fazlı Becret. Baran dışarı çıkmadığı için sahada fazlayı kullanıyor. Fazlı da psikopatlıkta babasından geri kalır değil. Sırf zevk için adam öldüren manyağın teki. Peki Fazlı ile ilgili ne biliyoruz komutanım? Fazlı her hafta aynı gün babasının yanına gidiyor. Fazlı'yı takip edip Baran'a ulaşacağız. Baran'la buluştukları anda da operasyonu yapacağız.